Loyal Royal demiş ki Zade ben çok sinirliyim amına koyayım. Ya büyük ihtimal biliyorsundur, drama sohbetlerini de açmak değil amacım ama dün Twitch casino kumar yayınlarını banlamadı bu arada. Neden? Çünkü 5-6 tane yayıncı draması ve 3-4 yayın açma izledikleri için. Amına koyduğumu Twitch'i. Siz bunu zamanında yaparken bu amına koyduğum Twitch'i niye siklemedi? Çıldıracağım. Loyal Royal'cığım, şimdi olan şey şu: Amerika'da lisansı olmayan kumar sitelerinden yayın açmak yasaklandı. Ben şey kısmına şaşırmadım. Globalde bir iki tane titan adam ya sikerler bu ne böyle dediği noktada tabii ki bunu yapmaları normal. Çünkü burası arkadaşlar, burası Türkiye. Buradan adamlar ne para kazanıyor ne umurlarında ne bir şey. Şu an herhangi bir firmanın, oğlum herhangi bir firma, herhangi bir şirket Türkiye'yi bizim kadar önemsemeyecek tabii ki. Çünkü para kazandıramayız kimseye ve bu yüzden de pek umurunda değiliz. Üçüncü dünya ülkesi gibi görünüyoruz ki öyle miyiz artık ben emin değilim, bilemiyorum. Ve normal ya, bunu normal buluyorum. Bu bir şey değil mi? Bu beni sinir etti birazcık ama sonra hayatın gerçekleriyle artık barışmam gerektiğini düşündüm. Yani yeter artık ya, bana ne amına koyayım. Oğlum Nike Adidas kapandı, Yalı Spor açıldı şehrinde, ne kumarı ne Twitch'i salsan amına koyayım. Ekmeğini ye suyunu iç. Birazcık ben de o moddayım bu arada. Yapacak bir şey yok. Ben artık şeyi bıraktım yani. Bu niye böyle, şu niye böyle, bunlar niye bunu yapıyor, şunlar niye şunu yapıyor. Mesela geçen Twitter'da şey gördüm. Şimdi yine bit muhabbeti yapan insanlar varmış, tamam mı? Açık bir sistem var Twitch'te şu an. Ben bunun farkındayım. Kullanmıyorum. Rapor da etmiyorum. Yarrağımı yesin yani. Kim ne bok yiyorsa yesin abi. Artık benim hiç umurumda değil gerçekten yani. Yani ben miyim zabıta amına koyayım? Ben miyim polis? Buranın moderasyon ekibi ben miyim? Değilim. Bana ne? Tamam, ben yayınımı açacağım, devam edeceğim hayatıma. Bu. Vallahi billahi bu. Bundan sonra atıyorum bir tane Dominik firması geldi. Tamam mı? Bak Dominik firması geldi. Dedi ki kardeş sen bize gel, biz sana aylık işte atıyorum 20 bin dolar ver. Gideceğim. Sikimde değil ya. Vallahi billahi sikimde değil artık ya. Vallahi billahi artık sikimde değil. Ben gideceğim abi. Bütün platformlara duyurulur. <laughs> Rüşvet muhabbetleri de varmış Twitch'te. Oğlum tabii ki var. Lan tabii ki var. Tabii ki var. Dostlar, arkadaşlar tabii ki var amına koyayım ya. Tabii ki var ya. Şaka mı yapıyorsunuz? Tabii ki var. İnsanın olduğu her yerde var abi. Bırak. Ne takviyesi ne oluyor? 2000 kişiye mi öneriliyoruz arkadaşlar? TikTok şu gel. Yeter yani. Aylık 20 dolar vermezler tabii ki. Büyük de konuşmuyorum arkadaşlar. Ben büyük konuşmasıyla ünlü bir adamım. Tamam mı? <laughs> Yani benim artık gerçekten umurumda değil birçok şey.